Ben Semih, bugün sizlerle birlikte Hexxit oynuyoruz galiba. Aslında Hexxit oynamıyoruz. Ne bileyim. Bu ne lan? Selam abi, saygı duydum. Amına ok attı okçu. Ben de bundan korktum. Ha, o eline verecek şimdi diyeceğim de oradan ulaşamıyor sana. Adam şanslı derken bana vurdu. Evet, bugün size bu Hexxit videosunda soru soracağım. Çünkü bildiğiniz gibi Hexxit bölümlerim silinmişti ve ben de en baştan başlamayı düşünüyordum ama karar veremiyorum. En baştan mı başlayayım yoksa kaldığım yerden mi devam edeyim? Ki en baştan başlarsam da zaten bir dakika. Yine bu map'te başlayacağım yani. CD aşağıda şey yaptım gördüğünüz gibi. Ya da istiyorsanız siz de alabilirsiniz. Ki işinize nasıl yarayacak ben de bilmiyorum. Aslında sanırım 1.5.2'de World Regenerate edebiliyordum. Bu dünyaya yeni baştan mı başlasam yoksa kaldığım yerden mi devam etsem bilmiyorum. Çünkü bir sürü şey kaybettim, bir sürü şey yeniden aldım falan. Hatta burada da bayağı şeyim varmış. Hatta şu noktalardaki chestlere de bayağı eşyalar bıraktım. Yani bayağı zengin bir map burası. En baştan başlasam ya en baştan başlama taraftarıyım ve oyun takılmaya başladı. Herhalde bir kapı aç yapmam lazım. Ya da chunkları bekleyeyim, şöyle oturayım da. Şöyle oturayım. Neyse. Bu videonun altına yazın en baştan başlayayım yoksa buna mı devam edeyim? Ya aslında buna devam etmek şeyindeyim de. Yine de size soruyorum yani çünkü videoyu siz izliyorsunuz. Sizin keyfinize göre yapmam daha iyi olur. Her neyse. Bir de yani bu videoyu görünce direkt geri döndüğümü falan zannedip şey yapmayın. Çünkü aslında hala dönmedim ben. Yani kanala geri dönmedim. Bir yere gitmedim ki. Aynı yerdeyim. Buradayım. Bakın zıplıyorum. Zıplıyorum. Asıl mesele şu ki en az bir ay daha falan yokum. Yani zaten bu videoyu asıl çekmemin iki nedeni var. Hoppa bozarım böyle. Aa, bozamadım lan. Çekmemin iki nedeni var. Birincisi cumartesi günü, yani büyük ihtimal bugün kanalda video eksikti. Cumartesi koyamasam bile videoyu pazar günü koyup özür videosu gibi bir şey olur. Yani cumartesi video gelmedi kusura bakmayın falan gibisinden anasını dondu. Evet.
Gerçekten çok güzel donuyor oyun. Ananın ki! Gelme! Duvar! Kapı! <laughs> Geliyor. Okum. Yayım. Yayım nerede? Burada. Bir tane mi yayım? Okum var. Allah belamı vermesin benim. Gelme. Al işte. Hey! Ah. Çok güzel oldu gerçekten. Ah, torçları tutmak için güzel bir item gerçekten. Neyse, ne diyordum? Ha, bu videoyu şey diyordum. Bu videoyu izleyince geri döndüğümü zannetmeyin çünkü daha dönmedim. Bir ay daha en az yokum. Hani bırakmamın nedeninden ne kadar bahsetmiş, mola vermemenin nedeninden ne kadar bahsetmiştim bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim size. Pro bir Minecraftçı asla Enderman'den korkmaz. Bunu öğrenin gençler. Tabi üstünde böyle bir kılıç yoksa. Neyse. Ne diyorduk? Ulan her tarafta da yaratık dolmuştur. Ananın ki! Yandım. Profesyonel bir Minecraftçı ancak ve ancak Creeper'dan korkar. Ulan. Git lan. Aa, sıçtım. Tamam. Neyse. Ya konuyu hep... Aa, al işte ya. Hep bir yerden. Bu ne? Git. Yokum. Aa, öldüm lan. Ben nerede doğuyorum? Ha, burada doğuyorum. Tamam. Neyse ya. O zombileri de boş verelim. Şimdi. Hala yokum. Gitme nedenimden tam bahsedememiştim. Birazcık bahsedeceğim. Hani ooo! Ha, doğru. Ayakkabı. Lan havada dondum. Ya ben sikerim bu oyunu. Al işte. Havada save and quit yapmam ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Neyse ne diyordum ya. Bir şey diyordum ama. Ha şey. Bırakıp ha bir girememiştim sürekli aptal aptal.
Al işte. Out of memory değil mi? Anasını satayım. Back to title screen.
Bırakmamın birçok nedeni var. Bu yıl işte
Birkaç kırığım var ilk dönemden. Ve grafik okuduğumdan bayağı bir zor.
Şöyle de bir şey var. Birkaç yıldır tiyatro yapıyorum. Zaten vloglarda bazı birkaç vlogda falan söylemiştim. Hani video gelmeme nedeni olarak. O yüzden bu yılda hani en büyük rol benden. Diğer yıllardaki rollerim gibi normal sıradan roller falan değil. En büyük rol direkt yazarım yani hani en kısa şeyim bile okuyacağım, pardon. Aynen okuyacağım en kısa şey bile tirat yani bildiğiniz tirat. En kısa şeyim yani, düşünebiliyor musunuz? Bu ayağımdaki ayakkabı kırılmıyor değil mi? Bayağı sağlammış. Neyse, bir sürü tiradım var ve tiyatro, en azından tiyatro bitene kadar ben de kanala mola vermek istedim. Kanal ve spor faaliyetlerimi, hatta basketbolu tamamen bıraktım artık. Fitness ve yüzmeye de ara verdim. Sadece hani kanala ara vermedim çünkü kanal benim için ayrı bir yerde. Yani diğer hani çok diğer insanlar gibi sıradan bakmıyorum. Buna hani bir yaptığım bir iş gibi görüyorum. Hani bir hobi gibi falan görüyorum. Yani şey gibi değil. Hani yan aman yapıyorum normal sıradan bir iş falan. O tarz bakmıyorum. Biraz da hobiden daha önemli benim için bu kanal ve ara vermem. Bir dakika, kapı açıldı kapandı, yani oraya gitti aklım. Oha, ölmedim o. İnanamıyorum ben o iskelete. Şu an ben inanamıyorum. İskelet. Ben sana inanmıyorum. Al. Soktuğumun iskelet. Neyse, kanala ve dediğim gibi spora faaliyetlerime ara vermiş. Sürekli kendimi tekrar ediyorum galiba. Emin değilim şu an. Kafam çok güzel. Geç! Okey. Ateş onu yakarmış aslında da neyse. En azından tiyatro bitene kadar şey yapmam lazım. Tiyatro ve derslere ancak yetişebiliyorum. Aksi takdirde hani kanalda vesaire şeylerle de uğraşırsam ya sınıfta kalırım, ne bileyim, ya yine spor yaparken bir tarafımı kırarım ya da ne bileyim şey işte tiyatroda konuşamam kalırım falan. Oha, sen 60 can, sen nereden geldin buraya lan? Al. Bir de dandik şeyler. 64 ne ara bu Emerald?
Neyse, sonracığıma şunu azıcık dinleyelim. No copyright. Aa, içinde şey varmış. Bunu dinleyelim o zaman. Ne bileyim işte. Ha şey diyordum ya, sınıfta kalırım ya kolum bacağım falan kırarım ya tiyatroda öyle malca kalırım ya da kanalı falan kapatırlar. Oha, o ses neydi? Yani her şeyle uğraşmaya çalışırsam büyük ihtimal hepsiyle hepsinde çuvallarım falan yani. O yüzden bazılarına mola vermem gerekti. Bu videonun başında da dediğim gibi bu videoyu çekmenin tek nedenim vardı aslında Hexxit'te en baştan mı başlayayım yoksa ya en baştan dediğim yine bu map'ten başlayacağım yoksa şey mi yapayım? Şey işte bu kaldığım yerden mi devam edeyim ki aslında kaldığım yerden devam etmem kötü olacak bence. Bayağı saçmalamışım çünkü map'te. Tamam. Kafayı buldu. Bunu ben açmışımdır herkesin. Bunu da açabiliyorum çünkü. Evet. İçine girmeye korkuyorum. Siyahlık var içinde. O yüzden al. Okey. Bunları yok edemiyoruz mu ya? Ne oluyor lan? Burası böyle miydi? Bana açıklayın sayın seyirciler. Hatırlamıyorum çünkü kafam güzel. Atari! Hop hop hop. Ay içine girdim. Ay. Hatta şunları da yapamıyorum. Drilling bunları. Çok seviyorum drilling yapmayı bunları. Neyse ya. Ah, ne diyordum ben? Hexxit'te hatırladığınız gibi dikkatim çok dağılıyordu ve Hexxit oynadığımın farkında olduğum dakikadan itibaren dikkatim dağılmaya başladı gördüğünüz gibi. Aslında videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok deyip 10 dakika daha uzatıyormuşum. <laughs> Biraz kırgın gibiyim yani, hasta gibi üstümde böyle bir şey var. Yorgunluk. Ama Semih hasta olmaz. Yani genellikle. Hasta olduğumda çok kötü hasta olurum. Onun dışında genelde hasta olmam. Az yaratık öldürelim. Bam, öldü. Pişmiş et yer. Bu ne? Üstünde duramıyor muyuz? Duramıyoruz. İnek. Ay inek, evet. Gerçekten inek anlayışım çok güzel. Zıplamıyor. Kanala geri döndüğüm zaman yapacağım şeylerden bahsedeyim. İlk iş bu Hexxit'e yeniden başlamak. Çünkü ne bileyim en az 100 kişiye falan Hexxit sözüm var. Yani bu ne lan? Bu ne? Bu ne acı? Kanki bu ne? Şu şey. Ha?
Oha. Sen uzantın mı o? Nasıl bir uzantın lan? Map'i şu yapıyorsun direkt. Git. Nasıl bir bug'dır Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Dostum gel. Gelemiyor. Dikkatim dağıldı gördüğünüz gibi değil mi? Çünkü çok saçmalayan bir insanım. Ne bileyim. Öyle işte. Kanala geri döndüğüm zaman Hexxit'te başlayacağım ilk iş. Çünkü yani ya en baştan ya da kaldığım yerden siz karar vereceksiniz buna. Yorum atarak karar verin. İşte ne bileyim. Çünkü dediğim gibi en az 100 kişiye falan. 100 kişi. Ananın ne oluyor? Korktum. 100 kişi olmasa bile <laughs> hemen profesyonel bir gazeteci kaldığı yerden devam. Oha! Şeyi toplamışlar. Lanet olsun federaller. Oha! Ne oluyor lan? Oyun hard'daydı değil mi? Ben hard oynarım çünkü Minecraft'ta. Çünkü basit bir oyun. Hele Hexxit'te hemen her şeyi bulabiliyorsunuz zaten. O yüzden problem yok. Neyse şu kaleme gideyim. Aa, dondu. Al işte. Yeniden başlıyoruz. Amına koyayım. Sana da out of memory ile uğraşmak istemiyorum o yüzden. Lan! Sikerim ben bu oyunu. Neyse, profesyonel bir gazeteci kaldığı yerden devam edebilmeli. Exit sözümü tutacağım. Bir de slender Daredevil sözüm var, onu da tutacağım. Onun dışında ne sözüm var bilmiyorum. Şu en azından şu şey ekranında duralım. Bu ekranda. 68 moz varmış lan. Neyse, onun dışında işte şey direkt gelmeyecek Modern Warfare 2 çünkü hani biraz ona başlamadan önce başka bir şeylere başlayayım, başka seriler yapayım falan filan istiyorum. Ondan sonra Modern Warfare 2'ye devam edeyim. Yani Call of Duty, pardon, Call of Duty serime öyle devam edeyim istiyorum. Ayrıca aklımdaki diğer fikirleri de gerçekleştirmem gerekecek. Yani kanala bayağı bir önem vermeye başladım. Zaten bir ay veya 5 haftadır falan kanala her gün video geliyordu yani. Gelmesini sağlıyordum. Bizimkilerin yardımıyla olsun veya kanalın böyle bugün olduğu gibi cumartesi günü kanal boş diye şimdi video çekmem gibi video çekerek kanalı doldurmak vesaire şeylerle ayakta tutmaya çalışıyordum. Bu arada videoda sesimi falan hiç kontrol etmedim. Kötü geliyorsa, az geliyorsa, dip ses geliyorsa lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü hani gerçekten Gerçekten yani. Öyle diyeyim size. Gerçekten. Ne bileyim. Öyle işte. Bu videodan ne anladınız? Hiçbir alt anlamadınız büyük ihtimal ama. Yani o yüzden bir özet geçeyim. İşte birkaç ay, bir ay daha yokum kafadan. Döndüğümde kanal yine eskisi gibi olacak, merak etmeyin. İşte tiyatronun bitmesini bekliyorum. Onun dışında Hexxit'i en baştan yani CD almayı unuttum ben. Neyse, şey yapabiliyor muyuz? Aynen. Recreate edebiliyoruz. Yine o map'ten başlayacağım ama en baştan başlayacağım. Ya da şey yapacağım. Ne yapacağım? Ya da o map'e devam edeceğim ki bunu siz karar vereceksiniz. Videonun altında yorumlarda belirtmeyi unutmayın bunu. Aksi halde ben kendi kafama göre şey yapacağım. Ve ben bir zar adam olduğumdan dolayı zar atarak buna karar vereceğim ki yani şansa bağlı yani her şey. Veya olasılığa. Benim için ikisi de aynı şey gibi. Neyse, bir de ekstra olarak dediğim gibi döner dönmez ilk Hexxit'e başlayacağım falan. Ne demiştim? Ha, Modern Warfare 2'ye hemen başlayamayacağım demiştim. Ekstradan serilerim olacak. Yani korku oyunlarına falan yardıracağım. Sonra öyle şeyler yapacağım. Yeni seriler falan. Sonra aklımda gerçekleştiremediğim serileri yapacağım falan filan. Benden istediğiniz yeni bir seri, yani oyun çeşidi gibi, yani direkt olarak oyunu abi şu oyunu çeksene ya falan yazmayın da hani şey yapabilirsiniz. Yani indie oyunsa falan yazabilirsiniz. Böyle minik bir oyunsa falan yazabilirsiniz de direkt olarak ne bileyim abi Far Cry 3 çeksene ya falan yazmayın çünkü Far Cry 3 gibi bir seriye başlayamam. Hani daha çok böyle minik serilere falan başlayabilirim direkt oyun olarak söylediğiniz zaman. Onun haricinde hani bir oyun tarzı söylersiniz hani seri olarak yapmamı istediğiniz. Bir de o tarzda ben bir oyun bulurum, onu çekerim falan yani. Onu yapabilirim en azından. Oh, ne çok valla 3 dakikalık videoyu 18 dakika yaptım. Valla kendimle gurur duyuyorum. O yüzden bu videoyu burada bitirmem gerekiyor. Her neyse sayın seyirciler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sayın seyirciler. Ben Semih ve yanımda sizler varsınız. O yüzden kutsalsınız be deyip ben kaçıyorum. Hadi bay bay. Bay bay.